Sıddık Süleyman gelir. Ama üstad şaşırır. Çünkü karşıt görüşler üstadı yalnız bırakmak ve insanları korkutmak için hakkında bir sürü iftira yaymışlardır.
Süleyman, sen bu saatte ne arıyorsun burada? Sizi aradım üstadım. Evinizde yoktunuz. Kalbim el vermedi, çıktım geldim.
Beni görmek iyi de herkesin çekindiği bir zamanda bunu yapıyorsun. Korkmuyor musun?
Korkarım evet. Ama sizi sevmek o korkunun önüne geçti.
Süleyman, kardeşim, yanımda görünmen sana sıkıntı getirebilir.
Sıkıntı olur, biliyorum. Ama yanınızda olmak benim için huzurdur.
Birçok kişi selam vermekten bile çekinirken sen adım adım gelmişsin. Madem öyle, seni artık farklı bir isimle çağıracağım. Sana Sıddık Süleyman diyeceğim. Çünkü senin sadakatin bu ismi hak etti.
Bu benim için lütuftur üstadım. Allah sizden razı olsun.
O günden sonra Sıddık Süleyman sadakatin adı olur. Ne çıkar, ne talep, ne şöhret. Sadece nurlara ve üstadına muhabbet. İçten bir bağlılıkla başlayan bu yolculuk sonunda bir bahçede yankı buldu. Ağaçların gölgesinde hakikat kaleme alındı. 28. Söz. Cennet Bahsi. İşte bu eser o güzel bahçede yazıldı. Sıddık Süleyman'ın bahçesinde.
O bahçede açan kelimeler toprağa değil, insanlığın gönlüne düştü. Ama her tohum güneşi görmeden önce bir fırtınaya tutulur.
Barla'da atılan bu sessiz tohumlar yakında tüm Anadolu'da filiz verecektir. Ama önce fırtınalar kopacaktır.